Kutu açalım videosuna çevirelim mi hemen? Elimde dört beş tane kutu var. Ee, random şampiyon. <laughs> Dur bir saniye, iptal et. Kutu açalım hadi. Ama şey, önce şu ayarları yükselteyim. Tamam, Ultra High Definition'ı aldım beyler. Şu an aldım herhalde. Yani kaydet maydet yok. Gelmemiş hala. Kendi otomatik alıyor. Şimdi ganimete giriyoruz. Champion Shell Selection Chest kutusu. Am, istediğimiz bir şampiyonu açmaca. Ne açıyoruz chat? Var mı istediğiniz bir şey? Bekletelim mi yoksa bunu? Şunu bunu oynarız dediğiniz. Charlotte'um hoş geldin. Aleykümselam. Yasuo var oğlum bende. E bu başka bir şey mi acaba? Yasuo owned diyor zaten. T F H Dopa tarzı. <laughs> Yok. Seraphine Soraka. Abi Soraka da çok güçlü var ya. Seraphine var mı? Seraphine satılmıyor galiba. Ben bunu bekleteyim, Darius'a kullanalım ya. Darius gelecek. Şunları açalım. Random Şampiyon Chest. üç tane. üç tane rastgele şampiyon kutumuz. Use'ladım. Use'ladım.
Time for reckoning.
Vayne çıktı beyler. Nice. Bir tane daha çekelim. Use'layalım. Oo. Aurelion Sol. İsteyenler vardı. Tamam. Sonuncusunu da use'layalım.
Let me at 'em.
Güzel. Fizz yok muydu bende ya? Fizz'i açtım sanıyorum ama açmamışım galiba. Fizz yerine başka bir şey açtık herhalde. Çok iyi be. üç yüz on tane Poro coin'im var. Bunlarla ee, Zed'in bir tane duruşunu muruşunu açabiliriz. dört yüzlük ama bu. Birazcık daha kasmamız lazım. Onun yanı sıra elimizde bir tane de Şampiyon Selection Chest'imiz var. Yani burada aslında gözüme Soraka çarpıyor. Yani çok güçlü bir şampiyon şu an. Orianna'yı açmıştım. He, Fizz yerine Orianna açmıştık, doğru. Yok arkadaşlar, ben bunu Darius'a bekleteyim istiyorum ya. Darius gelecek birkaç güne büyük ihtimalle. Darius'a bekleteceğim. Darius'u falan oynadım, o çok hoşuma gitti. Buradan sanırım bir şeyler alabiliyorum. Dur, bir ödülüm daha var. Rift to Rift Random Skin Chest. Şaka yapıyorsun. Nasıl ya? Random skin mi şu an kazanıyorum ben? Dur bakalım.
Ne geldi? Ya Fatih Train bu. Ne o? <laughs> King Train the Mayor geldi. <laughs> Ya aga be. Of. Oğlum kaç paralık çıktı ya bu? Ay, ay, altmış liralık falan galiba bu skinle gene. yedi yüz ellilik olması lazım. yedi yüz elli de bir altmış lira falan yapıyor galiba. Fena değil aslında ama. Yani oynadığımız, daha çok oynadığımız bir çara <laughs> gelseydi. Yalnız Trine de çok güçlü be. Bu arada bende Trine yok diye biliyorum. Ee, kalıcı şampiyon da veriyor mu sizce? Bak Trine yok bende, vermemiş.
This'll be a
Bende bunlar var arkadaşlar. Yasuo'lar maso'lar açık zaten. Skinlerimde kaç tane skinim vardı? üç tane olmuştur canım. Oyuna çok fazla skin gelmiş. üç skinim var. Z, Trine, Nasus'ta skinimiz var. Hmm. Nice. Tamam. Hadi bakalım. Full win alma dileğiyle plat yolunda ilerleyelim. Beğendim çıkan şeyleri. Bunlar size de geldi mi bu kutular? Bir tek bana mı geldi o? dört tane falan kutu gelmiş bak görevlerden. Şurada bak bu görevlerde yapın bunları. Nerede? Kaybettim. Evans'ta ya. Evans'ta şunlar bak. K D A'lar, K D A küreleri mi ne?